Günaydın Big Brother.
Erdek.
Evet, günaydın arkadaşlar. İkinci günümüzden selam.
Bu Alevimiz olmadığı
Duş için.
Denizde gider.
için meyve, alevli meyve tabağı yapamadım.
Aa, ama böyle olmaz.
Vay, olsun.
Olsun. Bugün çok güzel bir gün olacak çünkü. Gidip şezlongları kaptım hemen ilk üçüne böyle denize sıfır attım hemen havlumu.
Şezlongları kaptı Şeyma.
Ondan sonra Cema.
Reis ya.
Teşekkürler. Herkes beni izliyordu çünkü. Size de anlatayım hemen. Bir tanesinin katlanmayı...
Kahvaltımızı da Münich Hanım hazırladı.
Ya bir saniye konuşuyorum. Eğer üç fotoğrafımdan fazla dördüncü fotoğrafı seri beğenirse ben onu engelliyorum. Bu sapık diye. Benim böyle bir sorunum var. Aşamadım bunu.
Evet, sen bu yüzden çok büyük bir kariyeri kaybettin.
Arayıp soracağım şimdi.
Evet. Boş beleş gezmeyi de çok severim, yemek içmeyi de.
Kiralık tekne kiralayacağız.
<laughs> Yani tam bana göre bir meslekti kanka.
Yani bunu paraya
Abi, abi
Evet ya.
çevirebilirdin ama koyayım, bir de para kaybediyorsun.
sürecek, biz gideceğiz. Şunu ne?
Çok güzelmiş.
Alo. Merhaba, kolay gelsin. Alo, merhaba, kolay gelsin.
Sevda.
Ne?
Ya <laughs> ne ne lan
Ee, ben e, tekne
Açık.
köpek?
kiralamak için aramıştım ama.
<laughs>
Ee, ben tekne kiralamak için aramıştım da. Bana detay verebilir misiniz rica
Ne oluyor lan?
Kanka bu kız böyle özürlü işte, antik kuntik istekleri var, bunu anlamıyorsunuz.
etsem? Ee, tekne kiralamak için e, numarayı gördüm de geçerken.
Bir de bana da konum atıyor
E, detay almak için sordum. E,
Mesela şöyle Yunan
buradan gidelim diye.
nasıl kiralıyoruz?
adaları pankartı görsün orayı arar der ki hadi gidelim.
E, bir de buradan hani nereye gidebiliyor? Ücreti nedir?
Öyle öyle pankart açmış.
Aa kanka Yunan, bir şey söyleyeceğim. Yunan adalarına gitmemiz nasıl olurdu?
Var. Var, çok iyi olur.
E, biz üç kişiyiz mesela.
Ya senle gitmem bir daha.
Ya ben seninle gitmem lan.
<laughs> Kanka.
Ben hiçbirinizle gitmem abi ya.
<laughs> Bir de Yunan adalarında sen nasıl bir...
Ben Ömer'le gideceğim.
<laughs> Çok iyi bir mekana oturduk gerçekten.
Şeyini görüntülü mü?
Göstereyim.
Ay. Mesleği bırakıp gitmesi peki. <laughs> Uyarsan
Yani adam gelip mezeleri bıraktı ve gitti. Ne alaka bilmiyorum. Yani balık balık restoranına geldik ama ben balık yemeyeceğim.
sipariş vereyim ararım.
Sen balık mı yiyeceksin?
Soslu hamsi.
Balık mı yiyeceksin?
Hayır kanka, köfte yiyeceğim.
Ben de köfte yiyeceğim.
Ben balık sevmiyorum. Mezeler niye bu kadar pahalı? Şunların hepsi iki yüz elli lira.
Çift tanesi.
Tanesi mi?
Hı hı. Çok acı.
İmkansız mı mısın oğlum?
Aa açtım burayı, daha güzel oldu. Abi ekmek aldım.
<laughs> Dört tane köfte gelmiş. Abi ikinci sepet ekmeği verir misin? <laughs>
<laughs>
Abi ücreti tabii abi.
Of Şeyma ya, salak mısın? Hayır, çok butik tatlı bir yerde kalıyoruz biz.
Aynen.
Ya o yüzden böyle ev gibi hissettiğimiz için eve eve gidince falan diyoruz.
Aynen kanka. Aynen kanka, Aras kaldı.
Her neyse karnımızı... Ben doydum bu arada. Bunu da bitirince tamamen doyacağım.
<laughs> Ben de. Ben de kanka.
Ekmek yedik çünkü.
Sonra bir dolanır mıyız? <laughs> Ya salak mısın?
Hayatımda böyle bir içiş tarzı görmedim.
Yani bilemiyorum Altan.
Neymiş ben böyle.
Yani ben bazı triplerden çıkmak için geldim ve şaka mı?
Ne şarkıları bilmediği anda Kandıralı Ferdi bizlerle. <laughs> Kandıralı Ferdi işte şenlendirici.
Biz takıştırmamıza
Just water. Please yani. Kanka ağlayacaksın mı?
Tabii oğlum.
<laughs>
Sen bilmiyor musun? Şeyma sürekli yeni karakter açıyor.
Yeni karakter kilidim açıldı.
Kimler var? Kim?
Haydi.
Allah Allah.
Ben nasıl bir post story?
Oğlum siz benim neler yaşadığımı bilmiyorsunuz.
Siz benim neler çektiğimden bileceksiniz.
Bu ay, benim ailem hiç beni ciddiye almadı bugüne kadar. <laughs> Çünkü aa, ben hiçbir derdimi anlatamadım.
<laughs> Siz benim
Bu arada Şeyma ve Münevver kuzenler. Ben hiç tanıtmadım sizi ya.
çektim.
Şeyma arkadaşım biliyorsunuz.
Efendim hayatım.
Beni tanıyorlar.
Şeyma'nın kuzeni Münevver.
Bizi bilen
İyi hayatım.
Münevver'le yeni tanıştık.
Yemek yedik.
O da benim yeni kankam. Sürekli telefonla konuşuyor.
Şu an Erdek'teyiz.
çünkü bir sevgilisi var ve her dakika arıyor, araması. Yoksa kavga mı ettik?
Yeni yemek yedik.
<laughs>
Hayır böyle tartıştılar. Ben ki kanka tartıştınız mı? Ki yo tartışmadık. <laughs>
Ne? Rutinimiz kanka.
Nasıl yani kanka? <laughs> Beni niye orada?
Bak bak.
Başlıyorsunuz.
Hayatım ararım ben seni, tamam. Ne istiyorsun aşkım?
Nasıl yani?
Hayatım oturuyoruz kızlarla.
Bu kızın çilesi şaka mı ya?
Kanka. Bak tavsiye.
Ya bütün müzik şeyimi bozdunuz, susun.
Ayrıl kanka. Pardon. Bir noktası. Hüseyin izliyor bunu, krize giriyor.
Bütün vlog e, öğrendi her şeyi.
Aynen.
Bir tane şey var ya, çocuk çocuk e, mal falan olduğum her şeyi öğrendi.
Üç içerik. Aynen.
<laughs>
Öyle değil gibi. Oraya gitmem ekstra.
Şimdi biz oradan kalktık.
Biz biraz doyumsuz bir insanız.
Bir anda.
Bir anda kalktık, bir şeyler oldu. <laughs> Bazı mevzular
Tatsız olaylar yaşandı.
Aman Ali Rıza Bey tadımız kaçmasın.
yaşandı. Sonra çay içmeye geldik.
Ama bir anda kalkmamız iyi olmadı mı?
Sahildeyiz.
Böyle bir yer.
Yani bir anda kalkınca adamlar bizden
Gece olunca. iki yüz lira eksik aldılar.
Şok ola.
iki yüz lira eksik aldı.
Adam
Bir şey mi oldu?
<laughs> Gerçekten
adam şoka girdi çünkü bak adam şoka girdi
Aşağı inene kadar böyle
adamın
bak.
dedi adam.
taklidini yapsana.
Kalktınız mı? Bir, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Durumumuz mu oldu? Bir şeyi yanlış mı yaptık?
Harbiden çünkü ben, sen böyle yaptın bak.
Çay çok kötü.
Münevveri taklidini yapayım mı? Ben gidiyorum dedi birden
Evet bir de telefonu da bir bıraktın
<laughs>
kalktı gitti bak.
kanka masaya.
<laughs> Biz Sevda'yla böyleyiz bak.
Ben Şeyma'ya bakıyorum ne oluyor kanka.
Benim ani sinirim.
<laughs>
Benim öyle ani sinirim gelir gider.
Özürlü ya.
Çay çok kötü bu arada yani.
Ama yine de çay. Ben üç gündür çay içemiyorum ve çok mutsuzum.
Evet ya, çay içemiyoruz kaç gündür
Benim saçım da
Çakmak alalım.
biz. Çakmak mı kibrit mi ne buluyorsak şu ocağı bir açalım, çay may demleyelim.
He, çakmak alalım. Kibrit ne ama? Yok, ağacı ağacı sürtüp. <laughs> Dala dala sürtüp ateş çıkar. <laughs> Kibrit dedi ya. Kesin zorlamayı hak ediyorsun.
Kibrit kibrit kullanılan bir şey.
Kibrit.
Kim kullanıyor oğlum?
Bir sürü insan kullanıyor.
Sevda.
Yani ben bilmiyorum, kullanılıyordur herhalde. <laughs> Satılıyor, satıldığına göre.
Kayamadım. Takılarımızı bunu yeni aldım. Bunu yeni aldım. İlk defa bileklik aldım. İlk defa bileklik aldım. Şöyle göstereyim. Ben genelde yüzük de takmam. Bu da bu hafta. Bunların hepsi
Şöyle mekanlar var, güzel.
çalı gibi ya da
Bir tur atıyoruz şimdi. Bak bizi kamerayı
Çare. Başka hayalim.
Selam. Bugün tatilimizin üçüncü günü. Plaj kombin. Pembiş. Onlar denizden çıktılar.
Bir dakika. Bir dakika.
Çakal dövmeli kız dövmesini sildirdi.
Tamam. Yetiştim.
<laughs>
Ünlü olunca da sildirdim. <laughs> Genelde böyle şeylere.
Deniz nasıldı?
Çok güzeldi. Harika. Gelmeyin. Zaten aile falan yoktu yani.
Bir de biz dün e, mekanda kapattık, daha açılmıyor.
<laughs> Harbiden.
<laughs>
Ondan sonra kaç mekan değiştirdik.
Abi bir şey söyleyeceğim, bu kameranın etkisi şaka mı?
Aa.
Şimdi ne oldu biliyor musun?
<laughs> Anlatacak.
Biz önce mekanın önünden geçiyorduk. Mekanın dibinden geçiyoruz. Şey, korumalar oluyor ya. Yani hiçbir şey demediler.
Bodyguard.
Sadece buyurun mu dediler. Ne dediler kanka? Biz ilk geçerken.
Gelin falan dedi herhalde, bilmiyorum.
Aynen ama hiç takmadılar yani. Sonra dönüşte ben şöyle kamera, vlog kamerasını tutarken abi adam koştu. <laughs> İkna etmeye falan çalışıyor.
Biz de olduk.
Ama ben asla gireceğimizi... Kim ikna oldu bu arada?
Bu nerede ki gelin yarım saat oturup çıkarız. Zaten bu dinliyoruz dedi.
Ben şok oldum yani, hiç girmeyi düşünmüyorduk.
Ben de düşünmüyorum. Sen diyorsun ya, sen diyorsun ya yarın geleceğiz abi.
Canlı müzik, canlı... Aynen. Ama ben bugün gideriz diye düşündüm.
<laughs> Ben de.
Sonra böyle ikna olduk. Saçma bir şekilde.
Bugün de gidebiliriz.
Sonra gittik canlı müzikli bir mekanda.
Ama kadını beğenirsek bak sahilde bakalım.
Aynen.
Hangisi daha iyi çalıyorsa yandaki mekan da olabilir. Pavyona benzeyen.
Güzeldi ama biz eğlendik yani. Canlı müzikli bir mekandı. Biraz saçma bir mekandı. Yaş ortalaması biraz
Çok yarın kalkacağız. Bunda hemfikirim.
öyle, kahvaltımızı yapıp geldik.
Ben de.
Neyse ama bugün Füsti. Yarın dönüyoruz.
<laughs> Tadilat nedeni Tadilat dolayı.
Yarın herkes evine dönüyor ama Şeyma Avşa'ya gidiyor. Şerefsiz, onun tatili devam edecek.
Benim tatilim bitmedi kardeş. Biz yedi gün daha buradayız. Balıkesir bekle beni. <laughs> Zaten Balıkesir diyorum. Balıkesir.
Yarın İstanbul.
Balıkesir. Bu arada ben dedim ki annemlere altı gün yeter.
Hmm, kolyem çok güzel.
Yetmem.
Ben hazırım, onları bekliyorum. Maviş ve pembiş hazırlanıyor.
Açacağım.
Son akşam yemeği. Aa, sen niye üst değiştirdin?
Ne? Sen oha. Aa, sen kız var ya yüzümüze bakmadı.
Tatilin son gününe geldik. Yarın dönüyoruz. Şimdi bir yemek yemeye gideceğiz. Sonra yine bir canlı müziğe gitmeyi düşünüyoruz.
Şöyle biraz daha buradan çek.
Onlar bir fotoğraf çeksin.
Dur yanağını öpecektim.
Şöyle bir gün batımı. Gün batımı ve ben. Yemekte ve müzikte görüşürüz. Yemek yemeye geldim şimdi. Yine üçümüz aynı söyledik. <laughs> Niye hep üçümüz aynı söylüyoruz ki?
Abla ünlü müsün sen ya? GoPro'yla falan geziyor.
Biraz olabilir.
Ünlüler, ünlüler de bugün.
<laughs> Biraz ün... Yok. <laughs> Fotoğraf çekilecek kadar daha olmadı. <laughs> Bakmadım. Şöyle bir manzaramız var. Manzarayı
Mekanımız var, manzaramız var.
Yani tam yazlık bir mekan. Müzik var kardeşim.
Harbiden ha.
Manzara on numara.
Yemekler de güzel. Yemekler on numara.
Şimdi yemek yiyeceğiz.
Tam taşçı sever miyim?
Ay çok severim.
Çok severim. Yok yok başka hayalim.
Yalan. Yok başka hayalim var mı?
Yok başka hayalim.
Sormadım. Tatilimizi yapalım. Vloglar çekelim. Yine de sevgili olmayalım. Yine söyle emin değilim kendimden.
Sevda sana gelsin.
Ona söyle. Karalayım. Habibi, habibi. Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk. Bastır, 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 bastır. Çektir, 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 çektir. Hey! Vay! Aman ecalim var.
Her kime?
Bu sevdayı özel yere. Cama serdim perde. Saçakları yerde. Kim bu güzeli sevdayı çekemiyorsa girsin içine kalın kelle. Çatlayın bakalım. Çat çat çat. Patla. Bir, iki, üç. Enerji. Yüzde yüz enerji. Bu nasıl sinerji?
Başka teşekkür ederiz ya. Çok teşekkür ederiz.
Eğleniyoruz ne güzel işte. Devam edelim ben.
Evet, çok eğlendik.
Gerçekten.
Durmadan gel artık aşkımın gülü. Olsa da konuşsa kalbimin dili. Senin var ya, Allah bir türlü belanı versin. Ne de bundan sonra göremezler sevda gibisini vloglarda.
Rüyada.
Giler gibi bu da geçmeye.
Artık nereye gidersem gideyim ben bu kamerayı yanımdan ayırmıyorum.
Kanka zaten.
Gerçekten, çünkü bu kamera, gerçekten bu kamerayı görenler böyle ünlü falan zannediyor.
Sen böyle böyle ünlü olacaksın. <laughs> Ben inanıyorum senin takipçilerin artacak.
Yanımıza geldiler böyle. Hani sonra kalkmak bilmediler yani, bir sürü şarkı falan çaldılar. Çok eğlendik ama biz. Bence çok tatlı bir anı oldu. Bayıldım yani, gülmekten şey yanaklarım falan ağrıdı.
Benim yüz kaslarım ağrıdı benim.
Gerçekten yüz kasları vardı.
Gitmek istemeyişleri.
Çok eğlenceliydi ve gitmek istemediler. Yani yaş ortalaması o kadar yüksek ki bence biz çok genç kaldık. Sizin enerjiniz çok iyi falan dediler sürekli.
Aynen, onların da enerjisi yükseldi.
Öyle yani biraz götümüzü kaldırdılar ufaktan.
Kardeşlerim dediler.
Sonra e, kaç takipçim var falan <laughs> diyor.
Yedi, ben böyle yaptım. Dedim ki yedi olacaklar.
Ben diyorum ki hani ben kendi çapımda anı olsun diye çekiyorum falan diyorum. Sonra öyle güzel eğlenceliydi. Şimdi sahilde oturuyoruz. Diğer canlı müzik mekanına gideceğiz. Aslında eğlendik. Yine orada da eğleniriz ya. Zaten son gecemiz. Biraz enerjimizi harcayalım yani iyice. Güzeldi ama eğlendik.
Yıldız yoklarından kalkar başlıyorsa, ne zaman yine istiyorsa. Yıkılıyorsun. Acelende bekletiyorum.
Bizlik değil kanka.
Değil abi ya. Ne alaka?
Ne alaka abi, ne alaka?
Oynayacak mıyız? İsteyenler özellikle.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Ha. Yoksa
Abi şezlong niye diyorum hediye diyorum, tövbeler olsun ya.
Ya mal.
Tövbeler olsun ya.
Son akşam oturmamız havuz başında. Tatili değerlendirdik. Yarın herkes evine.
Burası iyiymiş ya. Geleni geçeni izliyorsun.
Harbiden ha. Keşke dün akşam da burada oturdum.
Ben keşke burada bir üç saat...
Kapatalım mı burada vlogu?
Evet. Teşekkürler.
Şimdi herkes e, tatili değerlendirecek.
İyi tatiller dilerim.
Ben kendimce değerlendireyim. Ben çok beğendim. Gerçekten eğlendim yani.
Kıyafetinizi çok beğendim.
Ee, güzel, zevkliydi.
Çok beğendim.
Sadece bugün yüzemedim. <laughs> Diğer günler çok yüzdüm.
Harbiden abi.
Diğer gün Bandırma'dan çıktı Seda.
Evet ya, bayağı yüzdüm. Yani bugün yüzemedim yorgunluktan.
Harbiden kanka ya, konuşları çıktı.
Ondan sonra öyle güzeldi yani, çok eğlendik. Tatlı bir anı oldu bizim için. Özellikle o çalgıcıları ben asla unutamam.
Benim favorim orası bu arada.
Asla o çalgıcılar bölümünü belki çok kısa koyarım buraya ama
Laka laka e e samya miya ya bani ba Afrika nani yani ya e e sevda sevda e e.
ay keşke onu yapsalar. Siz nasıl buldunuz?
Ee, gayet iyiydi. Biraz yoruldum. İşe gideceğim için çok üzgünüm.
Dur kız konuş.
Favorim ayranlı çalgıcılardan. <laughs>
Ay gerçekten ayran
Ayran.
Ayranlı çay.
içerek bu kadar eğlenceye nasıl sahip olduk hiç hala düşünüyorum yani. Çok iyiydi. Şeyma sen
Ben de mutluyum.
mutlusun <laughs> bayağı.
Kanka çok mutluyum. Güzel bir tatildi. Teşekkürler emeği geçenlere.
Senin tatilin yeni başlıyor ama.
Ama evet benim tatilim bitmedi. Sadece onlar gidiyor. Onlarsız kanka sizin gideceğinizi düşündüğüm için biraz moralim bozuldu.
Evet.
Ne yapacağım diye.
Ya yürü git, hiç öyle gözükmüyorsun.
Ya yalan söylüyor ya.
Benim güzel.
Şeyma'nın insanlara dayanma süresi max üç gün.
Harbiden bu arada. Arkadaşlar çok güzel bir tatildi gerçekten. Bir kuzenim, bir arkadaşım.
Çok beğendim. Sen de gel.
En sevdiğim iki insanı ya analım yanıma. Zaten çok da sevdiğim insan yok bu hayatta.
Kafamı göster.
Ama çok güzel.
Sayılı insan sevdiğim için iki kişiyle gelemedim tatile.
İnsan sevmediğimiz için.
Ama çok güzeldi gerçekten.
Ay.
Teşekkür ediyorum. Seneye görüşürüz. Ömüş'le gideceğim. Bunu da koyar mısın? Ömer'i sevdiğimi söylüyorum buradan. Aracı Muso.
Evet. Eğer geri dönerse. <laughs> Buradan sesleniyorum sana.
Geri. Kanka vallahi çalıştık ya. Bir dur ya.
Buradan
Ay Allah.
Sesli koyar mısın? Ben o son tavuk lokmamı yiyemedim ya abi. Orada bir üzüldüm.
Evet, bir de biz yemeğin ortasındayız. Geldiler, yemeğin ağzımız falan yağlı.
Benim ağzım
benim ellerimden yer ki ben zaten tüm tavukları lavaşa sardım.
Eller yağlı, ağız yağlı. Yemeğimizi bıraktık. Ya garsona gelip hemen yemeğimizi topladı <laughs> gerizekalı.
İlkinde sordum, birbirimiz cevap vermedik
Yani yemeğimizi bitirmedik.
Ne yapsın, ben yemek yiyoruz dedim ya.
almasın diye.
Diyor ki olsun abla ben toplayayım yine dinleyin. <laughs> Beni anlama seviyesi yok. Ama bir şey söyleyeyim, çok tatlı bir çocuktu.
Garson çocuk bana diyor ki
Çok küçük.
diyor ki abla ünlüysen fotoğraf çekilelim.
Evet, çok tatlıydı.
<laughs> Gelip Instagram'ımı falan istedi. İzleyebilir şu an. Ona şey dedim, ben Instagram'dan link atıyorum falan.
Emeğine sağlık kardeşim.
Atmıyorum amına koyayım. <laughs>
Bak fotoğraf çekiliyor. Abi.
Mekan da dibimizde olduğu için yani hiç girmemize gerek yoktu. Buradan dinliyoruz.
Harbiden ha bu. Cadde ve tur. O senin tur ya.
Neyse aşklarım, öpüyorum size. Bir dahaki vlogum nerede olur bilmiyorum.
Bir, bir akşam boyunca.
Görüşürüz.